Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan efsanevi bir asansöre karşınızdayım arkadaşlar. 2019 korku asansörüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten efsanevi olaylara gireceğiz yani. Şimdi öncelikle abi mega room'umuza giriyoruz abi. Buradan bir tane şöyle bir ayakkabı alıyoruz. Ondan sonra buradan bir tane Red Bull alalım. Ondan sonra şuradan şöyle şu efektlerden abi şöyle alalım. Başka arkadaşlar gerek yok, hızlı bir şekilde şey yapalım. Ayakkabı zaten ayağımıza aldığımız zaman hızlanıyoruz yani. Şimdi arkadaşlar bugün 2019 korku asansörüyle karşınızdayım ve gerçekten efsanevi olayla gireceğiz. Aha. Kolay gelsin abi ya kurt adam var. Oğlum beni yakalayamazsın, ben kırmızı başlıklı kız değilim. <laughs> Ben kırmızı... Abi bir dakika, tepede ayakkabı var. Değişik bir ayakkabı var, bir dakika. Onu alabilir miyim abi? Bir dakika şöyle. Bir dakika, aldım mı? Aa, aldım, vallahi aldım. Vallahi aldım. Aynı özelliği mi veriyor acaba? Vallahi aynı özelliği veriyor. Neyse abi. Arkadaşlar bugün dediğim gibi 2019 korku asansör oynuyoruz. Gerçekten efsanevi olaylara gireceğiz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle videolar istiyorsanız, daha fazla asansör oyunları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve Samara diyor abi. Abi ben bir ayakkabımı giyeyim de. Abi bir direkt bizi içeri attı. Ben vallahi mekanıma çıkarım. Abi gözünü ben niye aşağı atıyorsun? Abi bir dakika, abi bir dakika, uyuz oldum. Uyuz. Abi ekrandan Sama çıktı, çıktı. Vallahi çıktı. Vallahi çıktı. Vallahi çıktı. Abi de <laughs> oyunun dışına çıkacağım bir dakika. Abi gözünü seveyim. <laughs> Abi bir dakika. Sakin sakin sakin. Arkada şu anda o. Tamam bize gelemiyor. Bize abi gözünü seveyim. Topuk topuk topuk. Oğlum Samara. Abi beni kovalıyor mu? Beni yakalayamaz. Tamam, sıkıntı. O sadece ben hayatta kaldım. Abi görüyorsunuz abi. Aga gücümüzü gösterdik ve hayatta kaldık yani. Şimdi arkadaşlar bir sakin olalım. Vallahi böyle oyun çok action'lı action'lı ilerledim. Şey yapamadık yani. Oyun arkadaşlar da çok değiştirmişler bu arada. Asansör olsun. Kim lying now? Kim gülüyor şu anda diye bir yazı var burada. Oyunda arkadaşlar böyle bir sürü değişik şeyler olmuş. Bir sürü değişik update'ler. Abi oyunda kim? Her şeyi değiştirmişler arkadaşlar. Mesela bak bu şeyi biliyordunuz. Bu elemanı biliyordunuz abi. Mürekkep elemanı biliyordunuz abi. Gözünü seveyim. Bence buradan... Aa, burası kapalı abi. Sıkıntı yok oğlum, onu Rıza Baba'yı bir sallayın, selamımı söyleyin. Topuk abi. Aa, burada çıkış yokmuş, uyuz oldum. Neyse o zaman en iyi saklanma yeri burası. Arkadaş anladığım kadarıyla yanlış <laughs> anlamıyorsam tabii arkadaşlar, görmüş olduğum kadarıyla her şeyi değiştirmişler abi. Vallahi arkadaşlar böyle her oyunda bir değişiklik, her odayı da böyle bir ses çıktı mes çıktı, vallahi çok korktum. Her oyunda şeyi değiştirmişler, değişik bir upgrade yapmışlar yani her şey sıfırlanmış gibi arkadaşlar. 2019 korku asansörü bence harbiden efsane olacak yani. Bu arada agalar da gelmiş abi, adamın dibisiniz agalar. Buradan hepinize selam yollarım, hepiniz adamın dibisiniz abi. Şimdi dikkat hazır mı diyor. Ne abi ölmek istemiyorum, gözünü seveyim. Tepeye çıkabilir miyim? Kolay gelsin.
Abi adam bir ayin mayin yapıyor, bir şey yapıyor. Gözünü seveyim. Aa, o herkesi bıçaklıyor. Abi bizi var ya yakalar yok eder ha. Abi bizi yakalar yok eder. Vallahi bir de ben Red Bull'umu içebilir miyim? Ben Red Bull'umu içebilir miyim? Tamam, Red Bull'umuzu içtik abi. Ayakkabımıza taktık. Eğer bir sıkıntı olursam. Abi <laughs> ayı bir yem yaptı kendine. Ayı git lan o tarafa. Git oğlum o tarafa. Diğeri bak o tarafa gitti. Tamam güzel. Yiyorsa gel lan buraya. Bir dakika şu alt derken neyse. Kazandık abi. Oradaki altını da alıp böyle şey yapayım diyecektim ama bu bayağı bir şeymiş yalnız ya. Bayağı bir değişikmiş. Ayin mayin yaptı böyle sinirlendi falan filan. Vallahi arkadaşlar gördüğüm kadarıyla harbiden çok değişik şeyler gelmiş. Bayağı bir heyecanlıyım yani o yüzden dolayı. O shift'te bayağı bir hızlı koşuyoruz. Güzel. Wheel. Kat hazır mı diyor. Hazırız abi. Sıkıntı yok oğlum. Telefon çalıyor. Alo, kiminle görüşüyorum? Rıza baba mı bu? Samara. Abi çıktı, kuyudan çıktı. Vallahi kuyudan çıktı. Arkadaşlar kaçmayacağım. Şu delikten kaçmayacağım. H'ten kaçmayacağım. Point veriyor bana 30 ama bizde sıkıntı yok. Bir ben kaçmayacağım abi, korkmuyorum. Oğlum yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel lan. <laughs> Yakalayamaz abi. Girdin kuyuya geri sokarım da senin. Girdin kuyuya geri sokarım. Geçemiyor musun oradan? Baga soktuk abi. Vallahi baga soktuk. Abi Samara, bunu her gördüğümde söylüyorum. Benim ilk izlediğim korku filmlerinden olduğu için ona ayrı bir sempatim var yani. Bunu söylemek zorundayım abi. Evet, siz de sıkıldınız biliyorum. Her böyle korku asansöründe Samara'yı gördüğümde bunu söylüyorum. Sıkıntı yok Rıza Baba. Şimdi ne çıkacak? CKP 106. Tanıdık geliyor gibi ya bir yerden. Bir yerden tanıdık geliyor gibi. Abi hatırladım bu elemanı, hatırladım bu elemanı. Şuradaki coinleri alabilir miyim abi? Abi hangi birimizi öldürecek? Bir dakika. Yardırın abi, koşun abi etrafta. Koşun abi etrafta. İlla birimiz hayatta kalacak yani. <laughs> Yem olması lazım birkaç kişinin. Oğlum bırak lan asansörü. Vallahi asansörü gidiyor. Herkes ölecek büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle herkes ölecek gibi yok. Ölmeyecek ya. O adam öldü. 3 kişi. 3 kişi hayatta kalacak abi. 3 kişi hayatta kalacak gibi. Abi bu çok değişik bir adam. Mumya gibi ya. Baksanıza abi şunun suratına. Çok değişik bir şey. Bunun arkadaşlar sanırsam... Evet, yorumsuz yok, bilerek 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 sıkıntı yok. Yorumsuz abi. Yorumsuz, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Şimdi şuradan şöyle bir efektimizi alalım. Tamam. Şimdi geri dönelim. Bilerek öldük abi. Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok. Çağrı diyor. Çağrı ne? Çağrı ne abi? Abi, abi, abi çağrı mağara sevmem oğlum ben. Oğlum ben çağrı mağara sevmem. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. Koş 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 koş. Çıkış yok, çıkış yok, çıkış yok. Geliyorum buraya doğru. Gelmiyor. Abi gelmeyin buraya doğru. Gözünü seveyim, o da gelecek.
Herkes farklı bir yere gitsin. Ben vallahi bu tarafa gittim abi. Ben vallahi bu tarafa gittim. Bir tane Red Bull içebilir miyim? Bir tane Red Bull içebilir miyim? Aa, buraya geliyor. Vallahi buraya gel oğlum. Abi ölmedik ölmedik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok Rıza baba. Abi yine çıkmaz sokak. Abi herkes buraya geliyor. <laughs> Abi herkes farklı yere gitsin de. Abi bak tamam güzel kazandık abi. Kazandık abi. Abi herkes aynı yere gelince yol böyle sıkışık olduğu için en az 3 kişi ölüyor. O yüzden dolayı böyle herkes farklı yere gitsin. Bir kişi öldür, iki kişi ölür yani. Hadi abi bunu başarabiliriz. Acaba ne çıkacak şimdi? Acaba ne çıkacak? Quest 666. Abi. Abi Illuminati. Illuminati is coming galiba. Galiba abi bunu gördük. Sıkıntı yok. Illuminati is coming. Bir dakika abi, bunu şu tepeye çıkarak atlatabiliriz abi. Şu tepede durarak belki onu atlatabiliriz. Atlatamazsak her türlü ayakkabımız yer yani. Abi nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Psikopat mıdır? Nedir abi? Abi <laughs> nasıl bıçaklıyor millet abi? Artı 9 basmış vallahi. Abi baksana nasıl bıçaklıyor. Abi gözünü seveyim. Rıza Baba görse mesleği bırakır abi. Tövbe eder. <laughs> Hiç var abi orada aslında bak. Hiç var abi. Orada 30 puanlık bir şey var mesela arkadaşlar. Eğer bu oyun karşınıza gelirse abi kesinlikle oradan direkt yardırın yani. Sıkıntı yok abi. Şimdi bir dakika şu tepeye ben bir çıkayım. O değil de mesela şu zaman 10 saniye güzel mesela. Bazı asansörlerde 30 saniye falan bekletiyor. Harbiden bayağı bir uzun zaman. Jason. Acaba Jason nasıl? Jason yerini hafif böyle hatırlıyor gibiyim yani mekanını. Ve Jason aynı mesela bak. Jason'ın mekanı bir değişiklik yok gibi geldi bana. Sağda solda belki olabilir. Bir dakika şöyle bakıyorum. Bu ses de ne diyor? Oğlum Jason'da tabii bu sesi duyup da Jason olmadığını bilen var mı? It is Jason Voorhees. Abi gözünü seveyim. Neredesin Jason? Jason. Bak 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 çakala bak çakala bak. Orada herkesi şey yapıyor. Abi gözünü seveyim vurabiliyor evin içinden. Vallahi köşede durmayın abi. Vallahi köşede durmayın. Abi Jason'a bakın abi, psikopat vallahi. Vallahi kafayı yemiş abi. Jason bayağı basit ya. Evin tepesine çıktığınız zaman bayağı bir easy oluyor yani. Ben bir Red Bull'umu içeyim Rıza baba. Bu arada bir şey deneyeceğim. Yok. Ha. Normal şeymiş abi. Bunun acaba dedim böyle şey yapınca ışık mışık farklılaştırmışlar mı? Yine itemlarda bir değişiklik yok. Tamam. Kat hazır mı? Hazırız abi. Abi. Abi bu nasıl ortam? Slenderman. Abi Slenderman. Abi Slenderman abi. Kolay gelsin, kolay gelsin. Abi sesler ne? Kolay gelsin emektar reis, gözünü seveyim öleceğiz galiba. Aa ayakkabı. Aa kırmızı anahtar aldım. Kırmızı anahtar buldum rastgele bir yerde.
Abi Slenderman orada. Abi ben de özel ayakkabı olmasa var ya, şu anda altıma böyle bildiğin osuruyordum ha. Burası leş kokuyordu. Bu ayakkabı sayesinde arkadaşlar böyle cesur yürek gibi dolaşıyorum ortada. Oha, ses hala devam ediyor. Bu ayakkabı sayesinde böyle ortalıklarda cesur yürek gibi dolaşıyorum ama eğer bu ayakkabı <laughs> olmasaydı abi gözünü seveyim vallahi şu anda büyük ihtimal asansörün içinde pusmuştum yani ve ölmüştüm. Pennywise Woods. Vallahi arkadaşlar çok değişik olaylar gelmiş buna ya. Abi çok değişik abi, bildiğin sıfırlanmış gibi abi, baksanıza her şey çok. Vallahi gaza geldim ha. Aha. Palyanço, palyanço, palyanço. Palyançolardan korkarız, salıncaktan kayarız. Bir dakika abi, kolay gelsin. Kolay gelsin abi. Şunun tepesine çıkabilir miyim acaba? İzin ve abi kırmızı balon görüyorum orada. Şunun tepesine çıkabilir miyim? Tamam, güzel. Hoşuma gitti burası. Burası hoşuma gitti abi. Burası hoşuma gitti. Oğlum yiyorsa gel lan buraya. Kırmızı balon alabiliyor muyum acaba? Alamıyoruz abi, anlıyorum. Anlıyorum, bir dakika. Abi geliyor galiba buraya doğru. Abi buraya gelebilir mi? Gelemez bence buraya. Aynen, kazandık abi. Sıkıntı yok oğlum. Kaç tane winimiz varmış? 63 winimiz varmış abi. Güzel, sıkıntı yok oğlum. Biz asansör prosuyuz abi. Biz asansör prosuyuz. Bak 3 2 1. Hazırım abi. Vallahi he watches no eyes. O seni izliyor ama gözleri yok. Hazır mısınız Kat? Sen hazır mısın? Abi bu sesi sevmiyorum. Bu sesi sevmiyorum. Slenderman. Bu sesi sevmiyorum. Kağıt var şu kağıtta. Kağıdı alıyoruz bu arada arkadaşlar. Kağıtları toplayabiliyoruz. Güzel, güzel, güzel. Kağıt verin abi. Kağıt verin abi. Kağıt var mı başka şurada bir yerde? Bak şurada bir tane kağıt var. Alabilir miyim? Şu kağıdı aldım. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Yiyorsa yakala oğlum. Abi o gözünü seveyim. Topuk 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 topuk. Flash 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 flash. Flash abi. Oha, 3 kişi hayatta kalmış sadece. Abi Slenderman'in sesi de harbi ürkütüyor yalnız ha. Burada ne yazıyor abi? Little Devil Darling. Küçük şeytan Darling diyor. Ve parmaklarıyla bu şeyi göstermiş. Construction. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeceğim. Gerçekten hani bu oyun harbiden hani inanılmaz bir comeback attı. İnanılmaz. Aa, aynı harita gibi. Slenderman mi yine? İnanılmaz bir comeback. Abi gözünü seveyim. Slenderman üstüne Slenderman sanki Inception abi. Bu ne, gözünü seveyim Slenderman. Slenderman gelmesin abi. Harbiden çok tüyler ürpertici ya. Kağıtları toplamamız lazım abi. Kağıtları toplayın abi. Var mı kağıt burada? Abi ben olsam şu abi orada galiba Slenderman. Oradan uzaklaşalım. Abi gözünü seveyim, benim peşimde. Aa, kazandık kazandık, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, kazandık abi. Sıkıntı yok abi. Kaç? 65 winimiz olmuş abi. Bir oyunda atalım arkadaşlar. Oyun harbiden arkadaşlar çok değişik şeyler gelmiş. Anladığım kadarıyla ve hani bu hani devamlı istiyorsanız arkadaşlar harbiden Greenwood.
Büyük annenin odunları. Devamlı istiyorsanız yorumlarda belirtin yani arkadaşlar. Granny'nin büyük annenin odunları derken hadi bakayım büyük anne. Harita yalnız şey. O değil de asma yeri falan filan var ha. Dead by Daylight gibi abi. Oraya da güzel bir gönderme olmuş yani. Abi büyük anne oğlum yiyorsa yakala lan beni. Tepeye çıkarım büyük anne. Tepeye çıkıyorum. Abi çok güzel yapmışlar yalnız abi. Dead by Daylight harbiden çok güzel gönderme yapmışlar. Baksanız abi çok iyi ya. Nedense bayıldım abi. Büyük anneye bakın abi. Vallahi nasıl kovalıyor. Oğlum büyük annem. Büyük annem. Büyük anne. Abi çok iyi ya. Bir oyun daha atalım abi. Vallahi sardıkça sarıyor. Bir oyun daha iyi gider abi. Bir oyun daha iyi gider. Yalnız şey, haritalar büyük ihtimalle arkadaşlar şu şekilde yapmışlar. 10 tane harita, 10 tane mesela kötü düşünün. Bunlar böyle random birinde çıkabiliyor yani. Birinci haritada Granny çıkabilir, 10. haritada Granny çıkabilir. Orası da bayağı hoşuma gitti. Nereden ne çıkacağı belli olmuyor. Ne birisi mi peşimizde? Ne oluyor? Aha abi orada palyaço. Palyaço. Abi asansör tepesine çıkılmıyor. Anlıyorum abi. Anlıyorum abi. Geliyor. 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 Kaçtım. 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 Son saniye kaçtım. Abi gözünü seveyim peşimizde. Abi peşimizde. Abi peşimde abi. Abi peşimde, yardım edin gözünü seveyim. Abi kazanabilir miyim? Bu oyunu kazanmak istiyorum. Aa suda kaldı. Aa çıktı. Koş abi, koş abi, koş abi, koş abi ve aynen kazandık abi. Abi gözünü seveyim. Vallahi çok iyi ya. Bir Red Bull içilir ha. Bir Red Bull iyi patlar ha. İç abi iç. O değil de kırmızı anahtar. Kırmızı anahtarla arkadaşlar sanırsam kırmızı odayı açıyoruz. Good Guy Dolls. İyi oyuncak bebekler diyor. Abi bu harbiden sıkıntı bu arada, ben size söyleyeyim. Abi. Bir dakika, gizli kapım var burada. Abi kapı açılacak şimdi, bebekler gelecek tahminimce. Tahminimce öyle olacak. Bu kapı açılıyor mu? Abi açıldı. Ne oldu? Abi birisi öldürdü bizi, anlamadım hiçbir şekilde. Bu ne? Play diyor. Erken erişim diyor. Mansion. Bu da değişik bir şeye benziyor. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar tarzı bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve oyundaki bütün agalara buradan selam yolluyorum. Hepiniz adam dibisiniz yani. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize bakın, size unutmayın ve hoşçakalın.